Merhabalar sevgili İkizler Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili İkizler Burçları. Ben bugün sizin için su falı bakacağım. Su falı bekleyen sevgili abonelerim için olacak. Aynı zamanda beni ilk defa da izliyor olabilirsiniz. Sizler de su falını merak ediyorsanız sizler de dileğinizi tutup niyete dahil olabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, şöyle güzel bir su falı bakalım sizin için. Haziran, Temmuz, Ağustos aylarına niyet alıyorum bu falı, bu bakımı. Bu arada su falıma başlamadan önce hepiniz için şöyle tüm negatif enerjilerinizden arınmanıza niyet ederek kurşun dökmek istiyorum. Şöyle tüm olumsuzluklar, nazar enerjisi, negatif enerjisi, negatif enerji üzerinizde ne kadar olumsuz enerji birikmişse hepsinin temizlenmesi niyetine bir kurşun dökeceğim arkadaşlar. Daha sonra da bakımıma başlayacağım. Hazır mısınız? Evet. Evet sevgili ikizler burçları, üzerinizde ne kadar negatif enerji varsa, nazardan gelen, kem gözden gelen, kötü niyetten gelen, her türlü şerden gelen ne kadar olumsuzluk ve negatif enerji varsa her birinin temizlenmesine niyet ediyorum. Ve şöyle başlayalım sevgili ikizler burçları. Şimdi arkadaşlar hayatınızdan bakın böyle dikkat ederseniz böyle bir makas gibi bir şey göründü. Fark ettiniz mi? Aslında bunu simgesel yorumluyorum. Bakın hayatınızdan böyle makas gibi kesip çıkartmanız gereken bir durum var. Bir şey var. Diyor ki sana zarar veriyor, sana sıkıntı veriyor, seni üzüyor ama sen hayatında tutuyorsun. Ama hayatında tuttuğun sürece bu durumla alakalı sıkıntı almaya devam ediyorsun. Bir anda diyor bu durum neyse, bu bir kişi olabilir. Bu bir işle ilgili bir şey olabilir. Başka bir şey olabilir. Arkadaşlar size sıkıntı veren ama tolere ettiğiniz, kendinizden ödün verdiğiniz neyse onunla ilgili diyor ki onu hayatından çıkartıp at. Çünkü ferahlayacaksın diyor. Evet sevgili ikizler burçları, boğaz bölgesinde ağız, diş, boğaz, çene bunlarla ilgili rahatsızlık yaşıyor olabilirsiniz. Biraz sağlık konularıyla ilgili sıkıntılar yaşadığınızı gösteriyor bana. 8'de bir vakitte bununla ilgili bir şifalanma var. 8 gün ya da 8 hafta içerisinde ayın 8'li günlerinde de olabilir. Özellikle şifalanma bekliyorsanız bununla ilgili güzel haberler alıyorsunuz sevgili dostlarım.
Evet, şimdi bir pişmanlığınız var arkadaşlar. Yanlış anlaşıldığınızı mı düşünüyorsunuz? Siz birisine bir şeyler söylemişsiniz. Ben daha çok bunu sevdiğiniz insanla ilgili görüyorum. Ya bir şeyler söylediniz ona ya bir şey oldu aranızda ama siz pişman olmuşsunuz. Ya söylediklerinizden ya da olan durumdan. Keşke diyorsunuz ki zamanı geriye çevirebilsem de şu durumu düzeltebilsem. Bu kişi beni yanlış anladı veya ben bu kişiye kendimi doğru anlatamadım. Veya bir şeyler benden sebep bozuldu diye düşünüyor olabilirsiniz. Bu durumu toparlayacaksınız, merak etmeyin. Çok fazla bunun üzerinde düşünüyor olabilirsiniz ama çözüm üreteceksiniz. Merak etmeyin sevgili ikizler burçları. Evet, şimdi arkadaşlar birisiyle bakın çok önemli bir konuşma yapacaksınız. Burada bir adam var. Uzun boyunlu, biraz uzun yüzlü, böyle yuvarlak kafalı bir adam. Karşısındasınız, bir konuşma yapıyorsunuz. Yalnız bu konuşmayı yaparken bakın özellikle kendi düşüncelerinizi, kendinizi anlatmaya çalışın. Ardınızda birisi size konuşuyor, diyor ki şöyle söyle, böyle söyle. Arkadaşlar bu konuşma yapacağınız her neyse kendi düşündükleriniz, içinizden geçenler, hissettikleriniz doğru. İç sesinize güvenin ve kendi içinizden geldiği gibi bu konuşmayı yapın. Ardınızda size söyleyen, şöyle konuş, böyle konuş diyen kişi çok da böyle bilerek söylemiyor bunları, bilginiz olsun. O yüzden bu konuşma da sizin için önemli. Bu adam bir karar verecek. Bu karar sizi ilgilendiren bir şey olabilir. Birli bir zamanda, bir hafta, bir gün ya da bir ay en geç içerisinde bir karar verecek bu adam. Ama olumlu, güzel bir karar verecek sizinle ilgili. Kendinizi doğru anlatıp içinizden geldiği gibi konuşursanız. Bu arada bir yere gideceksiniz. Çok görmek istediğiniz bir yer, gitmek istediğiniz bir yer varsa oraya gidiyorsunuz. Yanınızda çok samimi bir arkadaşınız veya gitmek istediğiniz insan ile birlikte kısa ya da uzun bir yolda. Gideceğiniz yer size ferahlık veriyor. Çok böyle güzel bir yer arkadaşlar. Görsel olarak da güzel şeyler geliyor gözümün önüne. Yani gitmek istediğiniz yer belki doğayla iç içe bir yer. Görmek istediğiniz yer, çiçekler, ağaçlar, deniz belki. Ya da böyle bir etkinlik, düzenlenmiş olabilir. Orada bulunmak istiyorsunuz. Orada bulunacaksınız. Niyetinizi gerçekleştireceksiniz. Kendiniz için planladığınız bu şey neyse onu gerçekleştireceğinize işaret ediyor sevgili ikizler burçları. Şimdi ayrılık yaşıyorsanız ya da boşanma aşamasında olanlar varsa veya ayrılma aşamasında olanlar varsa ayrıldığınız kişi ile bir konuda anlaşamıyorsunuz ve bir şey var, bakın onu paylaşamıyorsunuz. Ortada duruyor.
Bir türlü onu paylaşamıyorsunuz. Siz çekiştiriyorsunuz, karşı taraf çekiştiriyor. Arkadaşlar güçlü olduğunuzu görüyorum. Bazı şeyleri bırakmamaya çalışın. Yani hakkınız olanı alacaksınız. Siz zaten hakkınız olanı alacaksınız. Bu arada H harfi isminde, soy isminde olan birinin bir yardımı, desteği de olacak size. Kimse bana destek olmuyor dediğiniz bir anda bu kişinin bir yardımını, bir desteğini göreceksiniz. Olur ya arkadaşlar, bazen hiç tanımadığımız bir insan böyle bir anda bir konuda bir iyiliği olur. Hiç unutamayız. Böyle bir şey yaşayabilirsiniz yani. Ama çekişmeli durumlar var ayrıldığınız kişiyle ilgili, eğer böyle bir süreç yaşıyorsanız tabii ki. Ama bu çekişmeli süreçlerin sonunda sizin yüzünüz gülecek sevgili ikizler burçları, bunu söylemek istiyorum. Şimdi bir iş konusunda ya bir iş ortaklığı ya bir işle ilgili bağlantı kurduğunuz bir insan bakın sizi çok ezmeye çalışmış ya da bir baskı kurmaya çalışmış üzerinizde. Bir ya da iki kişiyi de yanına almış, size böyle bir baskı kurmuş. Haklı çıkmaya çalışırken haksız duruma düşmüşsünüz. Moraliniz bozulmuş, bir anda umutsuz olmuş, her şeyden vazgeçmişsiniz. İşle ilgili arkadaşlar birkaç kişi sizin canınızı sıkamasın, moralinizi bozamasın. Bakın negatif şeyler yaşatmış olabilirler size ama bakın önünüzde çok güzel ferah bir kapı var. Yani iş fırsatı sizin için bitmeyecek. Çok güzel fırsatlarınız olacak. Sizi kaybeden kendisi kaybetmiştir. Hiç canınızı sıkmayın. Ardınıza bile dönüp bakmayın. Kendi haklılığınızı anlatmak istediğiniz yer. Bazen sizi anlayacak kapasitede insanlar olmaz arkadaşlar. Siz kendi haklılığınızı anlatmaya çalışırsınız ama oradaki insanların kapasitesi sizin anlayabileceğiniz, onların anlayabileceği gibi değildir. Siz anlatırsınız, onlar anlamazlar. O yüzden hiç canınızı sıkmayın. Bu arada yepyeni iş fırsatlarınız çıkabilir. Yepyeni fırsat kapılarınız önünüzde duruyor. 2 aya kadar çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Bu arada aklınızda birisi varsa şöyle söyleyeyim. Adım atsam mı atmasam mı diyor. Atsam mı atmasam mı? Çok kararsız. Birileri bir geri adımlarını görüyorum. Elinde telefon. Bir alıyor eline telefonu, bir bırakıyor. Yazsam mı yazmasam mı? Konuşsam mı konuşmasam mı? Arkadaşlar kendi içerisinde çok mücadele ediyor bu insan ama ayın 30'u, bu ayın 30'u veya Temmuz'un 30'u olabilir ya da 3'ü olabilir. Bu süreçlerde bir arama, telefon veya bu kişiden gelecek bir şey, bir adım, herhangi bir durum olabilir. Bekliyorsunuz. Çok da şaşırmayacaksınız ama yine de sevineceksiniz. Evet, bu arada arkadaşlar aile içerisinden bir kişinin sevinci ve başarısı kutlanacak. Yalnız bu kişi böyle bir işte sınav kazanıp bir meslekle ilgili bir atanma olup herhangi bir durum olup yani evden haneden gidebilir ama hane dışında olma ihtimali var. Bir süre kalabilir. Tayin durumu, atanma durumuyla birlikte şehir dışı olabilir. Hane içerisinden biri gibi gördüm ya da çok yakın çevrenizden biri. Belki de siz arkadaşlar böyle bir durumunuz varsa eğer.
Uzunca bir yol görünmüş. Böyle bir fare göründü arkadaşlar. Kıskanç bir insan. Yani hayatınızda kıskanç, yanınızda duran, arkadaş gibi duran veya ben senin yanındayım, yakınındayım diyen bir insan. Bu insan çok güleç yüzlü, böyle biraz ince sesli, biraz hızlı konuşan bir kadına benziyor. Bu kişi yanınızda değil aslında. Aslında değil. Gerçek yüzünü göreceksiniz. Böyle çok dedikoducu çıkmış arkadaşlar. Hani dedikodu yapan bir insana simgeler özellikle. Bu arada anlaşma, sözleşme, alım satım konularında güzel bir adım atacaksınız. Yalnız Ağustos ayını bekleyeceksiniz bazı şeyler için. Güzel olacak mı olacak. Çok da kazançlı görünüyorsunuz. Çok da böyle karlı adımlar atıyor gibi görünüyorsunuz sevgili ikizler burçları. Göz aydınlığınız görünüyor. Evet. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.